Yavuz Sultan Selim, Osmanlı İmparatorluğu'nun 9. padişahı olarak 1470-1520 yılları arasında yaşamış ve 1512-1520 yılları arasında tahtta kalmıştır. Yavuz etiketi, onun sert ve kararlı kişiliğini yansıtmaktadır. Yavuz Sultan Selim, 10 Ekim 1470 tarihinde Edirne'de doğdu. Babası II. Bayezid, annesi ise Gülbahar Hatun'dur. Genç yaşta iyi bir eğitim aldı ve çeşitli askeri görevlerde bulundu. Gençken askeri deneyim kazandı ve Osmanlı İmparatorluğu'nun doğu sınırlarında önemli görevlerde bulundu. İ. Bayezid'in tahttan feragat etmesiyle 1512 yılında tahta geçti. Tahta geçiş süreci oldukça çalkantılıydı. Çünkü kardeşlerin tahtı bırakma kararı ve kardeşleriyle yaşanan mücadeleler vardı. Yavuz Sultan Selim, Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletmek için başarılı bir askeri sefer düzenledi. Özellikle Mısır Sefer ve Pers Seferi bu dönemin en önemli askeri başarılarındandır. Yavuz Sultan Selim'in babası II. Bayezid ile olan mücadelesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun iç dinamiklerini ve padişahlar arasındaki iktidar mücadelelerini bakış açısıyla önemli bir şekilde değerlendiriyor. Bu mücadele, aynı zamanda Osmanlı tarihindeki tablo geçişlerinin ne kadar karmaşık olabileceğini göstermektedir. Yavuz Sultan Selim'in en önemli askeri gücü, 23 Ağustos 1514 tarihinde gerçekleşen Çaldıran Meydan Muharebesi'nde gerçekleşti. Bu savaşta Osmanlı ordusu Safevi Şahı Bippu İsmail'i mağlup etti ve Osmanlı İmparatorluğu'nun doğu pazarında büyüdü. 1516 yılında gerçekleşen Mısır Seferi, Selim'in askeri başarılarının bir diğer önemli örneğidir. Memlük Sultanlığı'nın fethedilmesiyle Mısır, Osmanlı topraklarına katıldı. Bu seferler, Memlük Sultanlığı'nın sonunu artırdı ve Hicaz'ın Osmanlı topraklarında tutulmasına yol açtı. Mısır ve kutsal toprakların Osmanlı ülkelerine gelmesi, Selim'in İslam dünyasında halife olarak kabul görmesine zemin hazırladı. Yavuz Sultan Selim'in yönetim tarzı sert ve merkeziyetçi bir yaklaşım. Bu yönetim anlayışı Osmanlı İmparatorluğu'nun merkeziyetçiliğini güçlendirdi ve iç istikrarı sağladı. Selim'in döneminde yapılan askeri ve idari reformlar, imparatorluğun işleyişi artırıldı. Merkezi güç gücünü pekiştirmek ve imparatorluğun askeri gücünü artırmak amacıyla önemli değişiklikler yapıldı. Bu reformlar hem iç hem de dış politikada Osmanlı gücünü artırdı. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinin ardından Hicaz ve kutsal toprakları Osmanlı ülkelerine katması, onun İslam dünyasında önemli bir lider olmasına yol açtı. Dini politikaları Osmanlı İmparatorluğu'nun İslam dünyasındaki öğretilerini güçlendirmeye yöneliktir.
Bu durum, Osmanlı İmparatorluğu'nun dini otoritesini pekiştirdi ve Selim'in halife olarak öğrenimini sağladı. 1520 yılında Selim, sağlık sorunları yaşamaya başladı. Bu sağlık sorunları, yönetimdeki sorunlar ve dönemsel iç sorunlar üzerinde etkili oldu. 22 Eylül 1520 tarihinde hastalık nedeniyle hayatını kaybetti. Ölümünden sonra oğlu Kanuni Sultan Süleyman tahta geçti ve Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak dönemini başlattı. Rahmet ve minnetle anıyoruz.